Torku Konyaspor'umuzun Bosna Hersek'in Zeljeznicar Sarajevo takımından kadrosuna katarak dört buçuk yıllık sözleşme imzaladığı Amir Hadziahmetovic transfer sürecini Konyaspor T V'ye anlattı. Yakın arkadaşı Riyad Bayiç'ten buraya gelmeden önce kulübümüzle ilgili bilgi aldığını kaydeden Boşnak oyuncumuz başarılı olmak için elinden geleni yapacağını ifade etti.
Uh, Riyad Bajic has told me a lot about the, this club. Uh, he's my good friend.
Hı hı.
Um, he always speaks uh, the best about Konyaspor. Uh, I, I, he told me that the trainers, the coaches, everybody, the club uh, is is very good.
Hı hı.
Is very good.
Hı hı.
Um, uh, I- I've been here one day, so I, I can see that the the stadium is wonderful.
Hı hı.
The I, I just can't say all the all the best about this club.
Hı hı. Riyad Bayiç çok samimi bir arkadaşım benim, en yakın arkadaşlarımdan biridir. E, Buraya gelmeden önce o bana e, gerekli bilgileri verdi. E, kulübün harikulade olduğunu söyledi, arkadaşlığın mükemmel olduğunu söyledi. Ayrıca e, teknik ekibimiz ve hocamızın çok iyi olduğunu söyledi. E, benim de e, burada bulunmuş olduğum süre boyunca, bir günlük süre boyunca stadı görme gibi bir imkanım oldu. E, çevreyi gördüm, şehri gördüm. Ee, ve ilk bakışta e, şehri olsun, kulübü olsun e, çok beğendim. E, çok e, harikulade duygular içindeyim.
Takımımıza transferinde oyuncumuz Riyad Bayiç'in etkisinin fazla olduğunu da sözlerine ekleyen Hadziahmetovic, Bayiç benim en samimi arkadaşım. Zeljeznicar Sarajevo takımından o da arkadaşımdı. Burada olduğum süre içerisinde de bana yardımcı olacağından eminim diye konuştu.
He's a very good guy. Uh,
Hı hı,
all I can say is the best for him, and uh, he's told me the best for the club, and that's it.
hı hı. Okey. Ee, Riyad Bayiç'le çok samimi bir arkadaşım. O zaten biz aynı kulüpteyken e, aynı odaları paylaşıyorduk. E, birbirimize birçok vakti birlikte geçiriyorduk. Evet, daha önce de söylediğim gibi gelmeden önce e, bana e, çok e, bilgi verdi. E, bunun beraberinde e, burada da bana çok yardımcı olacağından eminim.
Büyükşehir Belediyesi Stadyumunu da gezen Boşnak oyuncumuz takımımızın gol sevinçlerini yansıtan fotoğrafları da dikkatle inceledi.
Sad ćemo naći Baje. Gdje su tvoje slike? Sad ćemo pronaći. Evo vamo Baje. Vidiš van. Pokaži. Evo Andrej. Evo Baje.